Arkadaşlar, Knight İlhan Abi kanalına hoş geldiniz. Ee, bugün çok kısa bir yayın yapmak istiyorum. Şöyle ki e, bugün benim doğum günüm. Yani yirmi dört Nisan'da doğduk. Bundan e, kaç sene önce? Vallahi <laughs> bayağı uzun bir sene önce. Neyse söyleyeyim hadi, elli yedi sene önce doğmuşuz. Ee, yani e, sizleri seviyorum. Dediğim gibi e, sağlıklı kalın, hoş kalın. E, sizden tek dileğim, e, ben şu anda tek başıma kutluyorum. Biraz da alkol aldık. Yani malum. E, tek başıma kutladığım için de işte televizyon seyrediyorum. E, oyun takip ediyorum. Gördüğünüz gibi balık tutuyoruz. E, yani çok bir aktivitemiz yok. E, bir e, yorumlara bir, e, bir şey yazarsanız, yani küçük bir şey yazmanız yeterli benim için. Yazmasanız da sağ olun. Arkadaşlar şimdi şöyle, belki benden e, küçük olanlar veyahut da benden büyük olanlar vardır. Yani büyük olanlara e, şey gibi olmasın. E, işte bir, yani bir öğüt, bir ders gibi olmasın. Hayatı her zaman tutunun arkadaşlar. Her zaman mutlu olun. Her zaman sevecenli olun. Etrafınızdaki sevin, kırmayın. E, yani hep birlikte olun. Dediğim gibi e, yani kimseyi üzmeyin. Sağlıklı yaşamaya bakın. Ee, dediğim gibi sağlıklı ve mutlu. Ee, kazanç çok önemli değil. Yani kazanç her zaman gelir. Ve dediğim gibi kazanç her zaman gelir. Ama e, şöyle bir şey var. Yani tabii ki para da önemli. Ama en önemlisi e, etrafınızdaki insanları, sevdiklerinizi veyahut da sevmediklerinizi kırmayın. Para ikinci plan da olsa tabii ki para önemli ama yani parayı kazanmak için de günümüzün şartlarında bildiğiniz gibi e, Türkiye şartlarında bayağı zor. Çalışın. Yani e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi yani eğitim, eğitim şart. Yani eğitime önem verin. Kendinize eğitin hiç olmazsa. Kitap okuyun boş zamanlarınızda. İşinize sarılın yani. Ne kadar kötü de olsa veyahut da ne kadar iyi de olsa işinize sarılmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Yani şimdilik video bu kadar. Dediğim gibi ileride crafting ve e, gathering, yani toplayıcılık ve e, üretim e, videolarımız olacak.
Bizleri takip etmeyi, kanalı takip etmeyi, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın, ihmal etmeyin. Bunlar kanalımızın gelişmesi için çok önemli. Yayınla, yayınlarımıza ara vermiyoruz. Hiçbir zaman içinde vermedik zaten. Gördüğünüz gibi kaç tane videomuz var şu anda bilmiyorum ama devam edecek. Israrla devam edecek. Her ne kadar da YouTube e, bizi bize takoz koysa da YouTube'un ta- takozuna neyse bir şey demeyeceğim. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinize, size, ailenize sağlık dolu ve mutluluk dolu, bol kazançlı günler diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.